Sallallahu aleyhi ve sellem sohbeti veriyordu Allah Resulü. Her sabah namazında Peygamber Efendimiz sahabeleriyle sohbet ederdi her sabah namazında. Bir gün Hazreti Ömer geliverdi. Ya Resulallah, bir şey sorabilir miyiz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sor Ömer dedi. Ben Ayşe annemden şöyle duydum ya Resulallah. Eğer kim Kur'an okursa Allah'la konuşur mu deyince sen bunu bilmemekte misin der. Kim o Kur'an'ı okuyup da gerçekten gözleri bile nurlanır bilmiyor musun Ömer deyince Peygamber Efendimiz iki damla yaş akıverdi. Ya Ömer, bilmez misin? Allah'la konuşmak isteyen Kur'an'ı okusun, öğrensin diyen peygamber. Ya Resulallah, bir gün Ayşe anneme anlattım. Muhammed'in huyu nasıldır deyince, edebi nasıl deyince Ayşe annemiz Kur'an'ı gösterdi. Muhammed Kur'an'a uyardı. Allah Resulü farzı çok severdi. Bir gün Habzul Abdullah Kur'an okuyordu. Çok yorulmuştu en güzel sahabelerden, en güzel Kur'an'ı okuyan Abdullah. Bir gün Abdullah çok yorulmuştu, atıyla geliyordu. Hurma ağacına sarılıvermişti. Sırtını dayıvermişti hurma ağacında. Bakara Suresi okuyordu, Bakara suresini. Bakara suresi okurken Abdullah bir baktı ki siyah bembeyaz bembeyaz kelebekler uçuşu veriyordu. Ayeti okurken daha çok çalışıyordu. Melekler geliyordu ama Abdullah bilmemekteydi. Baktı ki beyaz beyaz ışıklar hepsi parlaşıyordu. O ne kadar güzel Kur'an okudukça daha çoğalıyordu. Abdullah korkmaya başladı. Atı da direkt korku veriyordu. Taşla vurarmış gibi. Abdullah korku verdi. Baktı ki o Kur'an okuyunca daha çok ışık gibi, kelebek gibi şeyler beyazlı verdi. Çoğalmaya başladı. Abdullah korku verdi, Kur'an'ı kesti. Peygamberin yanına gitti. Ya Resulallah, ben bugün çok korktum. Nedir anlat Abdullah diyordu. En güzel sahabelerden Abdullah. Kur'an'ı çok seven, Kur'an aşkı olan Abdullah. Diyordu ya Muhammed, biliyor musun? Ben hurma ağacında dilleniverdim. Sırtımı bir dayı verdim ağaca. Kur'an okuyordum. Bir baktım her tarafta bembeyaz ışıklar kelebek şeklinde geliverdiler. Ben Kur'an'ı okuyordum, kelebekler çoğalıyordu. Ben Kur'an'ı durduruyordum, gidiveriyorlardı. O nedir ya Resulallah deyince peygamber iki damla gözyaşı aktırıverdi. Hey Abdullah, onlar kim biliyor musun? Kimdir ya Resulallah? Onlar meleklerdi. Senin Kur'an'ın sesine geliyorlardı, seni dinliyordu Abdullah. İşte bugün Kur'an'ın en güzel sesinden ve bugün aşurenin, Kerbela'da şehitlerin, İmam Hüseyin'in bir damla su vermeyen kafirler. İmamla Hüseyin'in Kerbela'da şehit olduğu, 10 peygambere müjde gördüğü aydayız.
Hazreti Adem babamız cennette bugün girdiği aydır. İmamla Kerbela'da çocuğunu okla vuracaklar, bebeğini direkt düşüverecek. Topraklar Kerbela'da kana bulanacağı günler. İmamla Hüseyin ve Müslümanlar 10'la ve 9'u tutarlardı. Nasıl şehitlerimiz bir damla su, nasıl siz böyle oruçluyken susuyordunuz İmamla Hüseyin'e? Bir damla su vermediler, şehit ettiler o kafirler. Kellesini kesiverdiler, top gibi oynayıverdiler. Peygamberin torunu diye, Muhammed'in torunu diye eziyet ettiler. O yüzden insanlar Kerbela hatırlasın diye 2 gün Müslümanlar oruç tutar. Kafirler onun da oruç tutmaya başlayınca peygamber sordu. Siz niye tutuyorsunuz ey kafirler? Musa'yı biz severiz. Musa'nın mucizesi. Dedi ki peygamber, biz Hazreti Musa'yı sizden daha iyi severiz. Onlara benzememek için peygamber 10 ve 11. Eğer tutamayan 9 ve 10 dedi peygamber. Sırf kafire benzememek için. Allah Resulü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğer ümmeti ise diline dikkat edecek. Dilini tutacak. Dilin eti yok, kemiği yok. Allah Resulü beni seven benim sünnetime uysun. Vallahi ki Allah sizi sevmiş. Sizi sevmeseydi bu Kur'an'a nasip etmezdi. Allah Resulü sizlerin için ümmetim demiş. Biz ümmeti olarak peygamberin sünnetine uyacağız. Eğer Allah sizi sevmezseydi burada nasip etmezdi. Bu iş nasip işi. Peygamber bizleri uyarmaktadır. Kıyametin alameti yaklaşacak. Bir gün geldi sahabe, ya Resulallah kıyamet nasıl kopacak? Peygamber dedi ki kıyamete ne hazırladın? Bizler ne hazırladık? Küfür ederek, zina yaparak, içki içerek bunu mu hazırladık? Allah bizden istemiyor mu? Kulum sana verdim, sadece bana 5 vakit namaz. Hey namazı kılamayanlar, hey bahane olanlar, Allah size en güzel gözü vermiş, Allah size güzel kulağı vermiş. Ya sizin gözünüz olmasaydı, bir kör dedi ya Rabbim keşke gözüm olsaydı, Allah için her şeyi verdi. Kim verdi ki? Gözümüz var, kulağımız var. Şükür yok, 5 rekat namaz yok. Allah'ı nasıl tanıyoruz? Sıkışınca kul tanır. Annesi ölünce, hasta olunca, hapishaneye düşünce bu mudur tövbe? Kuluma ben güzel, en güzel gözü verdim. Gözü verdim. Kulum bana sırf ibadet etsin diye. Ağaçlar bile 6 ay ölür. Ondan sonra Allah Teala diriltir. Bizler bakalım ibret alalım diye. İbret alamıyor muyuz? Ayağı olmayanlar, ya kolu olmayanlar. Vallahi ki ben bir amca gördüm 85 yaşında. Ayağı kopuktu, farz değil o namaz. Gidiveriyordu Sümbül Efendi de. Amcacığım dedim sana farz değil. Oğlum öyle deme dedi. Allah'a şükür bedenin yarısı var dedi. Bedenin yarısı. Bizde hep tam vardan oldu.
Böyle mi olacak Müslüman? Böyle mi Allah Resulü'nün yoluna gidecek? Ve cehennemil azabi ven nar. Bazılarınız öyle aşırıyorsunuz. Bazılarınız namazdan çalıyorsunuz. Namazı kılarken bile hızlı kılıyoruz. Niye? Vaktim var diye. Şeytan bile geliverdi. Bugün Peygamber Efendimiz Ömer'e dedi ki ya Ömer, ben eğer namazı güzel kılarsan, aklına bir şey gelmezse sana cübbemi vereceğim. Ömer seviniverdi. Namaza duruveriyordu. Birinci rekette bir şey yok. İkinci rekette şeytan kulağına geliverdi. Fısılıverdi. Hey Ömer dedi, eskiyi mi verecek Muhammed, yeniyi mi verecek? Orada gaflet anladı. Namaz bitiyordu. Hey Ömer, aklına bir şey geldi mi diyordu. Beni affet ya Muhammed. Ya Resulallah beni affet. Şeytan bir anda gafsa alındı. Bana diyordu ki acaba Muhammed Mustafa eski cübbeyi mi yeni mi verecek? O yüzden arkadaşlar şeytan işte en büyük nefsimizdir. Arkadaşta suç yok. Vallahi kendimiz şeytan olmuşuz. İnsanlar Allah'ın Resulü'nün yoluna gitmedikçe, eğer annesi babası Kur'an'ı vermedikçe nasıl Allah'ı bilecek? Nasıl Muhammed Mustafa'yı sünnetini öğrenecek? Şimdi burada geldiniz, vallahi en büyük farza uyuyorsunuz. Niye? Allah'ın ayetini dinliyorsunuz. Her şeyi bırakmışsınız sırf Allah rızası için. Siz de gençler olarak isteseydiniz nargile, istese kafeye, her yere giderdiniz. Ama Allah sizi seviyor. Kulum ben sevdim mi sizi en güzel yere verdim. İşte sizin yeriniz Allah ve Resulü'nün yolu. Allah da razı olsun sizlerden de. Allah razı olsun, annelerimiz bizi vesile ediyor. 323 eve gittik. Allah hepsine razı olsun. Bugün de Kurtuluş kardeşimizin evindeyiz. Allah bu hayırlarını, bu mülklerini ve çocuklarını kazadan beladan Rabbim korusun. Namaz kılmayı onlara nasip etsin. Makamlarını cennet etsin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu aleyke ya Resulallah. Ve salatu aleyke ya Habiballah. Istirne min kaza min bela. Ya Rabbim kazadan beladan bizleri kurtar ya Rab. Şeytanın şerrinden uzak eyle ya Rab. Ya Rabbim kızlarımız var. Güzelce kapanmayı, Kur'an okumayı, namaz kılmayı onlara nasip eyle ya Rabbim. Gençlerimiz var ya Rabbim. Bir güzel anneye babaya edepli ve saygılı olmalarını nasip eyle ya Rab. Namaz kılmayı nasip eyle. Kur'an okumayı nasip eyle. Ya Rabbi sokaklarda insanlar bozulmuş. Ne iman kalmış, ne din kalmış. Ya Rabbi içki içene, bonza içene hepsini hidayet ve ıslah eyle. Annelerine ya Rabbi sen yardım eyle. Babalarına yardım eyle, sabır ver ya Rabbi. Onların da ya Rabbi tövbe etmesini nasip eyle. Kur'an okumayı, namaz kılmayı nasip eyle. Allah rızası için, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, şu mevlüdün kabul olması için, Kurtuluş kardeşimizin de ya Rabbi bütün ölmüşlerine Allah rızası için El Fatiha salavat.